Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir emanet videosuyla yeniden sizlerleyiz. Sizler için Emanet dizisinden gelen fotoğrafları sunmaya devam ediyoruz. Halil İbrahim Ceyhan'ın da eski fotoğrafları ortaya çıktı arkadaşlar. Görmek için videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bakalım yeni bölümlerde bizleri neler bekleyecek? Tüm bu soruların cevabını izleyip göreceğiz yeni bölümlerde arkadaşlar. Eylül ayında artık dizimiz ekranlara çıkacak. İzleyiciler oyuncularımızın sergiledikleri performansları çok beğeniyorlar. Bakalım bu sefer de yeni sezonda oyuncularımız izleyenler için nasıl bir bölümler hazırladılar. Şimdilik sizlere iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.